Futbol hepimizin çok sevdiği bir spor. Özellikle benim. Hepimizin gönlünde bir takım vardır. Bu takımı da futbol oyunlarında tabii ki de yönetmek, oynatmak veya o takımdaki sevdiğimiz oyuncularla oynamak isteriz. Kendimizi teknik direktör gibi görebiliriz. Ama bu video o video değil. Bu videoda Android'in en iyi futbol oyunlarını inceleyeceğiz. Bu videoda menajerlik oyunları dahil değildir. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Kanalın videolarını izleyen kişilerin %70'i abone değil. Teşekkürler, iyi seyirler. Eğer mobil bir futbol oyununu bilgisayardan oynuyorsanız size önerim bunu oynamamanızdır. Ben şahsen bu videoları çekerken çok zorlandım. Ama tabii ki de bu benim hatam. Bunları tabii ki de oyunlara bok atmak için kullanmayacağım. FIFA Mobile, FIFA markası EA Sports'un dünyada futbol oyunu denince akla gelen ilk isim arkadaşlar FIFA'dır. FIFA'nın Mobile'ı pay to win bir oyundur maalesef. FIFA'yı ben 2018'de çok uzun süre oynadım, FIFA Mobile'ı yani. Çok güzel kadrolarım vardı, çok güzel oyuncularım vardı. Oyun her yıl geçtiğinde birazcık daha sıçmaya başladı arkadaşlar. Nedenlerini hemen açıklayayım size. Öncelikle oyun gittikçe daha çok pay to win olmaya başladı. Oyunda iyi oyunculara ulaşmak çok daha zorlaştı. Daha çok pahalılaştı. Pazarı resmen bildiğiniz gibi EA Sports arkadaşlar bütün oyunlarında, buna PlayStation'daki ya da bilgisayardaki FIFA'da dahil. Pazarı arkadaşlar EA Sports domine etmeyi sever. Oyuncuların fiyatlarını EA Sports belirler arkadaşlar. Bu oyunda da EA Sports o saçmalığını yaptı. EA Sports ne yaptı? Eskiden örneğin 35.000 aldığımız kırmızı oyuncular, ben en son 2018'de 35 30 bine, 25 bine kırmızı oyuncu, yani 80 artı oyuncular 30 binken, 25 binken 19'da, FIFA 19'da, FIFA Mobile 2019'da ve 2020'de en son 100, 120 bin, 130 bine bulamıyordum. Onu hatırlıyorum. Oyuncu fiyatları çok pahalılaştı. İyi oyunculara ulaşmak çok zorlaştı. Ayrıca oyunun oynanış mekaniğinde hiçbir değişiklik yok yıllardır. Ama yine de mobilde diğer çöp oyunların aksine en iyi mobil futbol oyunlarından biridir. Öneririm. Sizden tek ricam lütfen bu oyuna istediğini vermeyin. Bu oyuna para yüklemeyin. Ve bu oyunun pay to win olduğunu asla ve asla unutmayın arkadaşlar. Ama yine de size şöyle söyleyeyim, bir kuruş yatırmadan çok iyi takımlar kurabilir. Gayet de eğlenebilirsiniz. Oyunun eksileri: enerji ile oynama. Yani enerjiniz bittiğinde ya parayla bunu tekrar doldurma ya da mecburen bekleme, saatlerce günlerce bekleme sıkıntısı. Bir sonraki eksisi oyuncu fiyatlarının pahalılığı, istediğiniz oyunculara ulaşma zorluğu. Artısı ise sürekli yenilenen eventler, sürekli gelen yeni kartlar ve mobildeki en iyi oynanış mekaniği.
Evet. 18 dakika. Hala daha öğreticiyi bitiremedim. Çok iyi oyunsun be FIFA. Çok iyi bir oyunsun be kardeşim be. 2 numara pes mobile. PES mi FIFA mı? FIFA mı PES mi? PES 13 çok iyi oyundu. PES 15 de güzeldi. PES 14 mükemmeldi. PES 11 var ya mükemmeldi. Gibi şeyleri duyduysanız emin olun o PES bu PES. Çünkü arkadaşlar PES bilgisayardakinin ve konsoldakinin oynanış anlamında birebir neredeyse aynısı. Ben bilgisayarda PES oynayan bir kişiyim. Kayra'ya çakmayı severim. Buradan Muhammed Mustafa kardeşime selamlar. pes mobile arkadaşlar gerçekten FIFA'nın çok önünde bazı konularda, bazı konularda ise çok gerisinde. Önünde olduğu konu oyunculara istediği kartları verebilmesi. Şöyle söyleyeyim size, FIFA'ya başladığınız zaman 50'lik, 49'luk, 53'lük ve 80, belki bir tane iki tane 80 veriyor. Bu tarzda agalarla, bu güçteki agalarla, futbolcularla oynuyorsunuz. Fakat PES'te oyuna başlar başlamaz tak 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 black ball, black ball, black ball, black ball, black ball, black ball üst üste bam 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 açtırıyor size. Bu şekilde de çok güzel oyuncularla oyuna başlayıp oyundan daha çok zevk alıyorsunuz. Fakat PES'teki sıkıntılardan biri şu: oyuncu sayısı FIFA'ya göre az olduğundan dolayı oyun oynayacağınız zaman, maç yapacağınız zaman çok daha uzun süre bekliyorsunuz. Aynı şekilde etkinlik kısmında FIFA'ya göre çok daha kısır. Neredeyse her gün yeni etkinlik geliyor ama bu etkinlik FIFA ile karşılaştırdığınız zaman çok çok aşağı seviyede. Buna rağmen oynanış açısından FIFA'dan kesinlikle daha rahat. Çalım atmak sıkıntısı falan var. Çalım atmak birazcık daha zor ve daha kötü hissettiriyor size. Onun dışında oynanış açısından daha basit bir oynanışı var. FIFA'ya göre arkadaşlar belli iyi yanları var ve belli kötü yanları var. Bunları tercih etmek kesinlikle ve kesinlikle sizin tercihiniz arkadaşlar. Hangisini daha çok seviyorsanız onu oynayabilirsiniz. Ben bilgisayarda ve konsolda FIFA'yı, mobilde ise PES'i öneriyorum size. Çünkü ben gördüğünüz gibi oyuna başlar başlamaz pa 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 siyah bolları, black ball'ları dandik bir paketten az daha Messi çıkartıyorduk arkadaşlar. Ayrıca PES oynarsanız şu kardeşimiz gibi çok büyük zevkler yaşayabilirsiniz.
Aldın helal. Hadi. Helal at Messi'ye. Messi kontrol. Messi!
PES adamdır. Konami'yi sevmem ama PES gerçekten başlangıç bonusları olsun, her gün verdiği hediyeler olsun, size sürekli bedavaya açtırdığı paketleri olsun. Gerçekten oyuncu dostu bir şirket. Hatta o kadar oyuncu dostu ki güncellemeyi geciktirdiği zaman, serverları kapandığı zaman, serverlar açıldığı zaman size çok güzel hediyeler bekliyor demek. Bunu da unutmayın.
3. Dream League Soccer. Dream League Soccer arkadaşlar mobil oyunların neredeyse en eski futbol oyunlarından birisidir. Kendisinin PES'ten daha önce çıktığını mobile %100 eminim. FIFA'dan ise daha mı önce daha mı sonra çıktı pek emin değilim ama kendisi arkadaşlar kendisini geliştire geliştire cidden çok güzel bir oyun oldu. Başlarda kötü bir oyundu, amatörce bir oyundu ama cidden büyüye büyüye çok büyük yerlere geldi Dream League Soccer. Hatta FIFA'ya ve PES'e kafa tutuyor resmen, yok böyle bir şey. Kendisi oynanış bakımından en basit olan oyun, en rahat olan oyun ve Android Oyun Club hocam, Toprak Koç hocamdan az bu oyunu hileli indirerek oynamadım. Bu oyunu seviyorsanız, bu oyunun nasıl bir oyun olduğunu öğrenmek istiyorsanız Arif Game TR kanalına, YouTube kanalına göz atmanızı öneririm. Oyuncuları elde etmesi kolay, hilesi bol, offline'da Ronaldo, Messi, Neymar'ı aynı takımda kurup kafanıza göre oynayabildiğiniz, çok oyunculara ulaşması basit olan bir oyundur. Öneririm. Yıllardır çizgilerini hiç bozmadılar. Bu oyunda adamdır. First Touch firması da, yani bu oyunu yapan firmada adamdır arkadaşlar. Oynayın, oynattırın. Zaten çok da bir yer kaplamıyor diye biliyorum. Teşekkürler. Türk modları vesaire de var oyunun ayrıca. Türkiye modu, arka plandaki müziği değiştiriyorlar. Türkiye teması falan ekliyorlar oyuna. Onlara da göz atabilirsiniz. Öneririm. Oynayın, oynattırın. 4 numara Score Hero. Score Hero arkadaşlar o kadar fazla fake'i, sahtesi, yandan yemişi çıktı ki bu oyunun. Basitçe bir futbolcu kariyeridir. Hikaye tabanlı bir oyundur aslında. Çoğu kişinin size verdiği oyunun hikayeyi takip ediyorsunuz. Oyunun size verdiği görevleri yapıyorsunuz. Bir futbolcunun kariyerini oynuyorsunuz. Kendi oluşturduğunuz oyuncuyla ligleri kazanıp, transfer yapıp, daha büyük takımlara gidip Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp, Dünya Kupası'nda alıp emekli olduğunuz bir oyundur arkadaşlar. Oyunun dediğim gibi çok fazla sahtesi çıktı. Oynanış açısından basit, internet gerektirmeyen, her telefonda mutlaka ama mutlaka bulunması gereken bir futbol oyunudur. Öneririm. Android Oyun Club gibi sitelerden hilelisini bulup en azından para yatırmadan hata yaptığınız yerde geri sararak zaman da kazanabilirsiniz. Kariyerimize denemelere girerek başlıyoruz. Ondan sonra takımlardan birine transfer oluyoruz. Ondan sonra da daha büyük takımlara transfer olup daha büyük hedeflere ulaşmaya çalışıyoruz. Oyunun İngilizce spikeri çok başarılı. Zaten oyunda İngilizce spiker var. Oynayın, öneririm. Çok bir yer kaplamıyor. İnternette gerektirmiyor. En kötü internetinizin çekmediği yerlerde açıp bir 5-10 dakika eğlenmek için ara çıtır ara dediğimiz oyunlardan biridir. Ve yapımcısı aynı zamanda Dream League Soccer yapan First Touch Games'tir arkadaşlar. Bunu da ekleyeyim dedim.
Ben Ercan Taner. Haydi şimdi başlayalım.
5 numara Kafa Topu ve veya Kafa Topu 2. Kafa Topu 2 arkadaşlar aynı zamanda Kafa Topu da diyebilirsiniz. İkisi de aynı oyun zaten. Yapımcısı aynı. Kafa Topu 2 arkadaşlar Türk yapımı bir oyundur. Masomo Games'in yaptığı, İzmo Bilişim'in başlattığı Masomo'dan Çıkan bir oyun. Dünya çapında bilinen, dünyada en çok oynanan Türk yapımı oyundur muhtemelen mobildeki. İlk üçte vardır. Bildiğiniz gibi Türkler arkadaşlar mobil oyun piyasasında çok büyük söz sahibi. Genelde pek bilinmeyen oyun türlerine gidiyorlar ama Kafa Topu arkadaşlar en başarılılardan biridir. Hatta yurt dışında büyük yatırımlar aldı, büyük işbirlikleri var. En yeni oyunu Basketbol Arena ise MrBeast, PewDiePie gibi büyük YouTuber'lar tarafından reklam verildi arkadaşlar. Kafa Topu'nda basit 1 vs 1 oynadığımız bir oyun arkadaşlar. Bildiğiniz hani ismi adı üzerinde daha önceden yıllar yıllar önce 2007'lerde 2006'larda browser'da oynadığımız oyunlardan biri olan Kafa Topu'nu Türkler çok güzel geliştirerek mobil piyasasına sundu ve çok büyük başarılı oldular. Masamo'ya gerçekten başarılarının devamını dilerim. Gerçekten çizim olarak ben bu oyunu, bu arada şunu da söyleyeyim, şu araya sıkıştırayım. Ben bu oyunu ilk çıktığı zamanlarda oynuyordum. 2017 ya da 2018 olması lazım. 2017 diye hatırlıyorum. Çok başarılı bir oyundu. 2016 da olabilir aslında. Neyse. Severek oynuyordum. Almanya'daki arkadaşlarımı bu oyuna bağımlı etmiştim. Anlatmaya gerek yok. Oyunda birazcık pay to win'lik var mı? Var. Ama yapabilecek bir şeyimiz yok bunun için. Türklerin bence mobil piyasasında yaptığı en iyi 5 oyundan biridir bu oyun. Oynayın, oynattırın. İnternetli ve internetsiz seçenekleri vardı. Kafa Topu'nda 2'de var mı bilmiyorum. Botlara karşı oynuyordum ben internetim olmayınca. Oyuna para yatırmanızı önermem. Karşınıza çok fazla bot gelebilir. Benim Kafa Topu'nu bırakma sebebim buydu arkadaşlar. Kafa Topu birden bahsediyorum bu arada. Ercan Taner çok güzel seslendirmiş. Gerçekten başarılarının devamını tekrardan diliyorum bu şirketin. Umarım daha başarılı olurlar. Türklere de destek olmak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi lütfen ama lütfen para yatırmayın. Pay to win oyunlara istediklerini vermeyin arkadaşlar. Evet, sizin için bugün seçtiğim en iyi 5 mobil futbol oyunları bu kadardı. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Sizin bu listede burada anlatmamı istediğiniz mobil oyunlar hangileri? Hangi futbol oyunları sizce en iyisi? Burada yoksa aşağıda bana söylemeyin. Lütfen bana belirtin ki ben de onu oynayıp beğenip beğenmediğimi size söyleyeyim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
İçimden gelen sesleri dinleyip dinleyip sana yazdığım sözleri okunmadan silip tekrar tekrar denizlerin dibine dalıp yine sensiz uyandım. Cumartesi günü.